Her şeyin başladığı yere geldik.
O zaman, o zaman Selimiye.
kırk metreye zincir atan var, elli metreye zincir atan var. Yolda gelirken e, onlara baktım. Acaba kaç metre yapmışlar diye.
Hı.
Çok yüksek yani elli metreye zincir atmak.
Biz on beş metreye elli metre zincir bıraktık. Tuttu da. Şu an salınımını da gerçekleştirdi. Teknelerde de öyle bir yakınlığımız yok. İyi durumdayız. Ben de bir tane alayım. Selimiye'de ilk akşam yemeğimiz. Tabii ki de makarna.
<laughs> Bence harika.
Güzel mi?
Süper. Harika ötesi.
Kamara çok sıcaktı akşam. Güvertede yattık. Ve müthiş bir manzara uyandık şu an. Geçen sene burasının adı değişmiş. Aurora Restoran'dı. Teknelerin bağlanabileceği bir iskelesi var. Biz denizde olmayı seven bir çiftiz. Ama yelkenliği bize düşündüren yer Selimiye. Hatta tam da bu iskeleden paletlerimizi giyip, e, karşı teknelerin yanına yüzüp çok soru sorduğumuz oldu tekneyle ilgili, teknede yaşam ile ilgili. Sahil şeridi boyunca evler genelde pansiyona dönüştürülmüş. Hemen evlerin önünde de iskele. Selimiye çok korunaklı bir koy. Etrafı yüksek dağlarla kaplı. Çanak şeklinde düşünebiliriz. O yüzden de denizcilerin gözdesi olmuş bir koy. Genelde hemen evlerinin önünde kendi bahçelerinden topladıkları bademleri, incirleri, otları satıyorlar. Reçeller de var. Evet, sabah yürüyüşümüzü Sığ Liman'a yaptık. İki buçuk kilometre git, iki buçuk kilometrede dönüş. Toplamda beş kilometrelik bir yürüyüş olacak bize.
Sığ limana geldik. Adı gibi sığ. Draftı yüksek tekneler açığa demirlemişler yaklaşık elli metre.
Mini kütüphane. Hemen paprikanın önüne koyduk botu. Güzel bir spor oldu.
Ve yorulduk. Tempolu bir yürüyüş.
Şimdi gideriz. Bir de yüzme. Üstüne bir kahvaltı. Oo. Şöyle.
Tekneler bayağı yakınlaştı. Genelde zincirlerin paralel ve eşit uzunlukta serilmediği koylarda, kalabalık koylarda bu oluyor. Yakınlaşabiliyor tekneler. Karşı teknede son geldiği için demirini toplayıp başka yere atacak. Büyük bir nezaket örneği bence. Katamaranla diğer tekne de çok yakınlaştı.
Selimiye'de birçok yerde Losta ismi karşımıza çıkıyor. Losta Kafe, Losta Pansiyon, Losta Emlak. Selimiye Köyü antik çağda Hidas ismini, daha sonra da Losta ismini taşıyor. Porta Losta eski haritalardaki ismi. Hatta güneş batarken dağlarını kızıla boyadığı için Kızılköy olarak da anılıyor Selimiye Köyü.
Bak balık. Bak koş. Balık var. Bak balık.
Someday, when I'm awfully low, when the world is cold, not here, I will feel a glow just thinking of you. And the world is cold, I will feel a glow just thinking of you.
Burası Selimiye'deki Muçev iskelesi. Yaklaşık sekiz gündür su almıyorduk. Her iskelede olduğu gibi boyuta göre ücret alınıyor. Ama biz sadece su alacağımız için hiçbir ücret ödemedik. Aldığımız suyun sadece parasını ödeyeceğiz. on beş T L. Ön kabinin yatağının altında bir tane daha su tankı var. Sonradan takılmış. Bununla birlikte yaklaşık üç yüz üç yüz elli litrelik bir su kapasitemiz var teknede.
Selimiye'yi pupamızda bırakıp rotamızı dört millik mesafedeki Tavşanbükü'ne çeviriyoruz. Koyun girişindeki Tavşan Adası'nın kuzeyine çapamızı atıp keşfe çıkıyoruz. Burada ayrı ayrı dört beş tane plaj var. Bu plajlar koyun dibindeki tepenin üzerine yapılmış bir otele ait. Belli bir ücret karşılığında plajlar dışarıdan kullanıma da açık.
Demaris'ten ayrılıyoruz artık. Bir tane koltuk halatımızı söktük. Diğerini de Onur botla gitti söktü. Geliyor.
Tavşanbükü'nden ayrılıp batısındaki Dişlice Adası'na kısa bir deniz molasına gidiyoruz.